Şimdi Suriye'de 8 Aralık'ta bir değişim oldu. Bir yapı gelip iktidarı ele geçirdi. Bizim bu saatten sonra geçmiş iktidarın iyi ya da kötü olduğunu tartışmamızın hiçbir anlamı yok. Bizim yapmamız gereken bundan sonra ne olacağı, bundan sonra orada yaşayan sadece etnik gruplar değil, aynı zamanda inanç grupları da var. Sünni olup da seküler, laik olan topluluklar da var, gruplar da var. Bunların geleceğinin ne olacağını ve biz buradan ortak bir geleceği nasıl örgütleyebiliriz? Bence bunu konuşmamız lazım. Şimdi bugün iktidarı ele geçiren, Suriye'de iktidarı ele geçiren yapı bundan önce IŞİD içinde bir yapıydı. Yani bugünkü Colani dediğimiz kişi IŞİD militanıydı. Daha sonra El Nusra'yı kurdu. Daha sonra o değişti, HTŞ oldu. HTŞ'nin bünyesinde 35-36 örgüt olduğu söyleniyordu. Ve o yapı geldi, Suriye'de iktidarı ele geçirdi. Gönül isterdi ki Suriye'de gerçekten de Suriye'deki halkların, demokratik halkların ve inançların o yönetimde ifade edilmesi, onların kendilerini temsil etmesidir. Bu süreç içerisindeki mücadeleyle bu belirlenecektir. O nedenle bu süreç herkes için önemlidir. Özellikle orada yaşayan halklar için daha önemlidir. Şimdi ben HTŞ'ye baktığım zaman şunu görüyorum. Suriye toprakları gerçekten de önemli bir coğrafya. Hem İslam açısından hem İslam öncesi de önemli bir coğrafya. Dolayısıyla İslam'daki ayrılıklar da Suriye'de her zaman belirleyici olmuştur. İslam'daki iç savaş, çatışmalar da her zaman Suriye etkindir. Yani bugün baktığımızda gelen bu yapı bir Emevi intikamını alır şekilde Emevilerin 93 yıllık iktidarlarını Eba Müslim'in devrilmesinin sonrasında yeniden iktidara geliyorlar ve onun intikamını almanın telaşı içindeler. Şimdi her ne kadar bugün çok bariz olarak bunu yapmıyor olsalar da şu an geçiş dönemi, kendi iktidarlarını oturtma, güçlendirme, bununla meşguller. Yarın bunu sağladıkları zaman bu gerçek yüzlerini göreceğiz. Şimdi bizim dibimizde, komşu, yani güneyimizde aslında bir Afganistan kuruluyor. Bizim herkes bunu açık net idrak etmemiz lazım. Bakın, Taliban'ı Pakistan yetiştirdi, büyüttü ve bugün Taliban Afganistan'ın başında ve o Taliban bugün Pakistan'ın da başına beladır.
Peşaver dediğimiz bölge artık Afganistanlaşmıştır. Sanmayınız ki şurada 150-200 kilometre ileride bir yapı kuruldu, bize dokunmayacak diye sanmayınız. Kesinlikle hepimize dokunacaktır. En çok da burada yaşayan farklı etnik ve inançsal gruplar için bir tehdit olacaktır zamanla. Çünkü hiçbir İslamcı yapı, hiçbir İslamcı güç bulunduğu yerde rahat durmaz. Etrafını da gider meşgul eder, karıştırır ve oraları da cihatla ele geçirmek ister. Dolayısıyla gelecekte yani bir Hatay, Adana, Mersin, Osmaniye, Antep'in Afganistanlaşmayacağını hiç kimse iddia edemez. Hiç kimse bunu ileri süremez. Bakın yıllar önce bu Suriye Savaşı başladığı zaman biz orada cihatçılar insanların ciğerlerini söküyor, kalbini çıkarıyor, insanları diri diri öldürüyor dediğimizde insanlar buna inanmıyorlardı. Ama sonra bütün videolar yayınlandıktan sonra insanlar inanmaya başladı. Bu bir geçiş dönemidir. Bu geçiş dönemi eninde sonunda bitecektir. Şimdi konumuz daha çok Aleviler eksenli olduğu için bugün Suriye'de Alevilerle ilgili ciddi bir tehdit var. Çünkü gördüğümüz kadarıyla oradaki Kürtlerin bir yapısı var, bir gücü var. Dürziler aynı şekilde yine bir güçleri var ama özellikle kıyı şeridinde yaşayan Alevilerin hiçbir örgütlü yapılarının olduğunu görmüyoruz ya da göremiyoruz. Bu nedenle orada yaşayan Alevilerin ve Aleviler gibi İsmaililerin, Şiilerin, diğer Hristiyanların, Süryanilerin de bir tehdit altında olduğunu görebiliyoruz. Şimdi Alevi kavramı, yani geçmiş yüzyıla baktığımızda Alevi kavramı sadece bugün bizim Anadolu'daki Alevilere kullandığımız kavram değildir arkadaşlar. Alevi dediğimiz şey bir çatı kavramdır. Kendini Ali'ye bağlayan, Ali'den geldiğini söyleyen bütün topluluklara Alevi denilir. Yani Arapça Aleviyun dediğimiz kelimeden gelir. Ben 2009'da İran'a gittiğimde İran'da Ahmedinejad'a karşı bir ayaklanma vardı. Sabah benim tercümanım bir tane Farsça, tabii gazeteleri Farsça bir gazete alıp geldi. Dedi ki ağam bak dedi burada ne yazıyor dedi. Dedim ya Ferhat ne yazıyor, ben Farsça bilmiyorum sen söyle. Hüseyin Müstavi'nin bir sözünü manşete çıkarmışlardı. Biz hepimiz Aleviyiz diye. Yani Alevi kavramı sadece Anadolu'daki Aleviler için, Kızılbaşlar için kullanılan bir terim, kavram değildir. Şiilere de, İsmaililere de, Zeydilere de, Dürzilere de, tüm kendini İslam'ın ötekisi olanların tamamının ortak çatı kavramıdır. Şimdi Aleviler İslam'ın ötekisidir. Bunu kabul edelim. Yani yüzyıllardır bu böyle. Aleviler gerçekten de İslam'ın ötekisidir. Çünkü Aleviler İlk ayrılıktan itibaren sürekli zulme uğramışlardır. Sürekli mağdur edilmişlerdir ve halen bu mağduriyet devam ediyor. Şimdi İmam Hüseyin'in, Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da şehit edilmesi ve sonrasındaki çatışmalara baktığımızda Emeviler yani Yezid Hüseyin'i katlederken sadece Hüseyin'le yetinmiyor. Hüseyin'le birlikte bütün aile efradını katlediyor. Kadınlar hariç Zeynel Abidin tesadüfen hasta olduğu için kurtulabiliyor ve bir toplu kıyım yapıyor. Ve bu devam ederek geliyor bugüne kadar. Şimdi İsmaililer İran'da daha güçlenmeden önce onları da aynı Avrupa'daki gibi kazdıkları çukurlarda ateşlere atıyorlardı. Keza yine Azerbaycan'da Babek Hürrem dediğimiz halk önderi ayaklandı ve o ayaklanma bastırıldıktan sonra 100 bin üzerinde insan katledildi. Yani bu tarihi gerçekliği bileceğiz ki biz bundan sonra önümüzü görelim ve geleceğimize bakalım. Peki İran'da bunlar olurken, Azerbaycan'da bunlar olurken Türkiye'de farklı mı oldu? Ya da Anadolu'da, Türkiye demeyelim, Anadolu'da farklı mı oldu? Anadolu'da farklı olmadı. Börklüce Mustafa kendi yurdunu korurken Osmanlı tüm gücüyle üzerine yürüdü. Çandarlı Körfezi bilirsiniz, Dikili'den başlar. Çandarlı Körfezi'nden ta Karaburun'a kadar belki 300 kilometrelik bir alandır. Osmanlı oradan başlayarak hiçbir canlı bırakmayacak şekilde hepsini katlederek gitti. Bunu Dukas çok açık ve net yazıyor. Yani bizim tarihimizde de bunlar var. Keza en büyük acımız, en büyük yaşadığımız acı Yavuz'un bize yaşattığıdır. Alevilerin hafızası halen güçlüdür ve halen Yavuz'un bize yaptığıyla ilgili bizim büyüklerimiz bunu anlatırlar. Şimdi ben yanımda bir tane kaynak getirdim. Bu Türk Tarih Kurumu'nun bastığı bir kitaptır. Selahattin Tansel'in yazdığı. Yavuz'un bize yaptığını anlamak istiyorsanız bu resmi tarihtir. Resmi tarihten okuyarak gerçekten de gerçeğini yazmış. Takdir ediyorum hocayı. Bunu da Tarih Kurumu basmış. Şimdi Yavuz iktidara geldiği zaman 1512'de Edirne'de bir toplantı yapıyor ve bu toplantıdan önce bir tane Ali bin Abdülkerim Halife isminde birisi bir rapor sunuyor Yavuz'a, bir rapor sunuyor. Bu rapor Topkapı Arşivinde mevcuttur. Topkapı Sarayı arşivinde mevcuttur. Bu raporda sadece Alevilerle ilgili bilgi vermiyor. Yani Osmanlı tebaası olan Osmanlı topraklarındaki tüm sorunları anlatıyor ve çözüm yollarını gösteriyor. Aynı şekilde Kızılbaşlarla ilgili de Sorunu anlatıyor ve çözüm yollarını gösteriyor. Gösterdiği çözüm yolu Kızılbaşların fiziken ortadan kaldırılmasıdır. Kızılbaşların bırakın fiziken ortadan kaldırılması, isimlerinin dahi silinmesidir. Hatta düşünün, kırmızı renk bile yasaklanır. Kırmızı rengi bile yasakla der. Çünkü kırmızı renk ona göre kırmızı ve sarı şeytanın süsüdür. O nedenle bu renkler yasaklanmalıdır der. Şimdi Yavuz bunları yaparken tabii ki bir fetva da almıştır. O fetvayla da önce Alevileri deftere kaydetmiştir. Sonra o tarihi olarak bildiğimiz 40 bin söz var ya, 40 bin sayısının kaynağı burasıdır ve burada bunu anlatıyor. Şimdi tabii fiilen bu yapılırken bu ilmiye sınıfı ne diyordu diye bakacak olursak, bu ilmiye sınıfı da aslında boş durmamış. O da fetvalar vermiş ve bu katliamları meşrulaştırmıştır. Mesela en meşhur olan bu İbni Teymiye dedikleri İslam alimi 1263'te doğmuş, 1328'de ölmüş. Bakın ne diyor? Şöyle diyor. Bilakis onlar Yahudi ve Hristiyanlardan ve de müşriklerden daha sapıktırlar. Bunu Aleviler için söylüyor. Onların yemeklerini yemek caiz değildir. Kadınlarını evlenilmez. Mallarının ve kadınlarının esir olarak alınması caizdir. Çünkü onlar zındık ve mürtettirler. Nerede bulunsalar öldürülmeleri gerekir. Müslümanın yanında çalışmaları caiz değildir. Başkalarını saptırmamaları için alimlerinin öldürülmesi gerekir. Onlarla nasihat ve İslam'a davet amacı dışında oturulması haramdır. Müslümanların yöneticilerinin onlardan yardım istemesi haram olduğu gibi onları buldukları hal üzere kabul etmesi de haramdır. Şimdi Suriye'ye gelen HTŞ yapısına baktığımız zaman dikkat edin, Emevilerin yönetim şeklinin aynısını uyguluyorlar. Ne yapıyorlar bakın, Emeviler bir kabile yapısıydı. Emeviler kabile saltanatı kurmuştu. Her vilayeti bir kabileye vererek idare ediyordu. Yani şöyle düşünün, İsfahan'ı birisine vermiş, Horasan'ı birisine vermiş ya da işte Yemen'i birisine vermiş, Mekke'yi birisine vermiş. Bu şekilde yönetiyordu. Şimdi HTŞ geldi, ne yaptı? O da bünyesindeki örgütleri vilayetler verdi. Yani Tarsus'a bir örgüt liderini atadı vali olarak. Atıyorum işte Hama'ya birisini atadı, Humus'a birisini atadı. Yani Emevilerin yönetim şekliyle yönetmeye devam ediyor. Şimdi toparlayayım. Şimdi videoları da yansıdı. Siz de izlemişsinizdir. O videolardakiler diyorlar ki Muaviye dedemizin yarım bıraktığı işi tamamlamaya geldik diyor. Böyle böyle videolar yansıdı. Yani Muaviye dedemiz zamanında eksik bıraktı bu işi, biz şu an tamamlamaya geldik. Bakın şimdi bundan bir hafta 10 gün önce mesela Hama kırsalında, Hasan daha detaylı anlatacaktır. Hama kırsalındaki köylere maskeli, silahlı insanlar o köylere gidiyorlar. Rastgele kapıları çalıyorlar. Çıkan kimse, ister çocuk, ister kadın, ister erkek fark etmez, onları katlediyor. Bunların haberleri ve görüntüleri yansıdı. Bu hiç yabancımız olduğumuz bir şey değil. Bakın Maraş'ta 1978'de Maraş'ta saldırı öncesi Alevilerin yaşadığı evlere ne yaptılar? Çarpı işareti koydular. Çünkü tek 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 biliyorlardı Alevi evlerini. Oralara çarpı işareti koydular ve o başladıkları zaman, saldırıya geçtikleri zaman o evlere sadece saldırdılar. Şimdi Suriye'de olan bundan farklı bir şey değil. Şu an Suriye'de olan, eğer kent merkezlerinde bir şey olmuyorsa zannetmeyin kırsalda olmuyor. Tam tersi, kırsalda ki Alevi köyleri ve Aleviler savunmasız bir şekilde katlediliyor. Şimdi bir katliam eğer dini farklı ise, inancı farklı ise, dili farklı ise, etnik yapısı farklı ise, kültürel kimliği farklı ise ve sırf bu nedenle katlediliyor ise o topluluk, buna toplu katliam denilir. Buna toplu kırım denilir. Suriye'yi bekleyen tehlike budur. Suriye'yi bekleyen tehlike budur. Bu sadece Aleviler için değil, bu Suriye'de yaşayan tüm azınlıklar için geçerlidir. Tüm dini azınlıklar için geçerlidir, tüm etnik azınlıklar için geçerlidir. O nedenle bizim yapmamız gereken şu: bizim onların sesine ortak olmamız lazım. Bizim onların mağduriyetini, yaşadıklarını tüm dünyaya anlatmamız lazım. Onlar yaşam hakkı mücadelesi veriyorlar. Biz burada onların yaşadığını yaşayabilmeliyiz ve onların sesine ses olmalıyız. Biz bugün eğer Avrupa'da, Türkiye'de ortak eylemlikler yapmıyor isek bu bizim kendi eksiğimizdir. Tamam, Alevi örgütleri bir tane bildiri yayınladılar. Onu Birleşmiş Milletler'e verecekler, Strasbourg önünde açıklama yaptılar. Bunlar açık söyleyeyim yeterli değil. Bizim dünya kamuoyunu ayağa kaldırmamız lazım. Bizim onlarla dayanışma içinde olmamız lazım ve bunu sürekli hale getirmemiz lazım. Ancak bu şekilde oradaki katliamı engel olabiliriz. Ancak bu şekilde oradaki halkların mücadelesine destek olabiliriz. Bunun dışında bir yol yoktur. Hepinize saygılar sunuyorum. Hasan geldi. İnşallah.